Ece, bak Allah rızası için. İşimden gücümden gelmişim, beynim zaten kevgire dönmüş. Metrobüste gelirken ayakta durmaktan bacaklarımda derman kalmamış. Şunu seslendirme Türkçe yapalım, kurbanın olayım.
Can yine mi ya? Yine mi? Yıl olmuş iki bin yirmi beş. Biz hala senin okuma tembelliğinle uğraşıyoruz. Al Pacino oynuyor filmde Can, Al Pacino. O adamın sesini duymadan, o genzinden gelen hırıltıyı hissetmeden ne anlayacaksın filmden?
Ya Pacino babamız tamam da adamın hırıltısını duyacağım diye filmin görsel şölenini kaçırıyorum. Aşağıda beyaz yazılar akıyor şerit gibi. Ben film mi izliyorum yoksa noterden gelen ihtarnameyi mi okuyorum belli değil. Gözüm yoruluyor kızım, gözüm.
Gözün mü yoruluyor? Bütün gün Instagram'da kaydırırken gözün yorulmuyor mu? Dolar kurunu saniyelik takip ederken gözün kartal kesiliyor. İki satır altyazı okuyacaksın diye mağdur oynama bana. Bu vizyon meselesi Can, sanata saygı meselesi.
Ne sanatı ya? Bizim dublaj sanatçılarımız dünyada bir numara. Bak bunu ben demiyorum, otoriteler diyor. Sungun Babacan efsanesi diye bir gerçek var bu ülkede. Tom Cruise'u Tom Cruise yapan adamın kendisi değil, o kadife sestir. Sen şimdi o emeği hiçe mi sayıyorsun?
<laughs> Geldi yine Türk dublajı dünyada bir numara masalı. O seksenlerdeydi Can, seksenlerde. Şimdi ne var biliyor musun? Netflix dublajı var. Duygu sıfır. Adam filmde seni öldüreceğim lanet olası pislik diye bağırıyor. Ama dublajdaki ses sanki banka sırasında numara beklerken konuşuyor. Steril, ruhsuz, yapay. Orijinalinde adam ağlıyor, burnunu çekiyor, sesi titriyor. Dublajda adam stüdyoda çayını içerken hüngür hüngür diyor. Bunu mu savunuyorsun bana?
Abartıyorsun. Ayrıca ben film izlerken olayın içinde kaybolmak istiyorum. Altyazı açınca ne oluyor? Ekranın altına bakmaktan adamın mimiklerini kaçırıyorum. Belki arkada katil bıçağı çekti. Belki duvarda önemli bir ipucu var. Ben "the" kelimesinin çevirisini okurken yönetmenin kurduğu kadrajı kaçırıyorum. Sinema görsel bir sanattır Ece, edebiyat değil.
Sinema görsel olduğu kadar işitseldir de Can Bey. Yönetmen o sahne için ses dizaynı yapmış, oyuncu o repliği söylemek için üç ay çalışmış. Sen ne yapıyorsun? Üstüne stüdyoda lanet olsun dostum senin derdin ne ha? Diye konuşan birini monte ediyorsun. Gerçekçilik ölüyor. Film New York'ta geçiyor, adamlar Harlem'in göbeğinde ama konuşmalar İstanbul Türkçesi. Hey ahbap başım belada. Harlem'de kim kime ahbap diyor Allah aşkına?
Valla ben ahbap denilince rahatlıyorum. Bizim kültürümüze yaklaşıyor. Öbür türlü ne dediklerini anlamaya çalışırken beynim yanıyor. Hem bak bir de şu var. Ben film izlerken bir şeyler atıştırmayı severim. Çekirdek çitlerim, meyve yerim. Altyazılı olunca ne oluyor? Çekirdeği ağzıma götürürken kafama eğiyorum. Hop, üç cümle kaçtı. Geri sar, tekrar oku, tekrar oynat. Filmin akışı ölüyor. Dublaj öyle mi? Kafamı çevirsem de duyuyorum, mutfağa su almaya gitsem de konudan kopmuyorum. Dublaj özgürlüktür Ece.
İnanmıyorum sana, gerçekten inanmıyorum. Sen filmi radyo tiyatrosu mu sanıyorsun? Mutfaktan dinlemek ne demek? Yönetmen o sahneyi sen mutfakta su doldururken arkadan duy diye mi çekti? Bu ne saygısızlık ya. Sen sanata tüketilecek ürün muamelesi yapıyorsun. Ben sana atmosfer diyorum, oyuncunun nefesi diyorum. Sen bana çekirdek çitlerken altyazı kaçıyor diyorsun. Aramızdaki kültürel uçurum şu an Grand Canyon kadar oldu. Farkında mısın?
Ya bırak bu kültür mantarı ayaklarını. Sanki bana Sorbonne mezunusun. Geçen gün izlediğimiz o Fransız filminde adam üç dakika boyunca duvara bakıp sustu. Sen of çok derin dedin. Adam sustu lan sadece. Uyuyakalmıştı bence. Sen bu orijinal dil olayını sırf havalı görünmek, ortamlarda ben dublaj izleyemiyorum ya o kulağımı tırmalıyor demek için yapıyorsun. Şekilcilik bu.
Şekilcilik mi? Ben İngilizceyi, İspanyolcayı o dillerin melodisini duymak için seviyorum. Kültürü oradan alıyorsun. Adam "I love you" dediğinde ağzından çıkan o tınıyla bizim dublajcının "seni seviyorum Nalan" demesi aynı şey mi? Duygu geçmiyor Can, duygu. Dublaj yemeğin üzerine dökülen ketçap gibidir. Yemeğin tadını bastırır, her şeyi tek tipleştirir. Sen ketçaplı makarna seviyorsun, ben İtalyan şefin yaptığı orijinal makarnayı istiyorum. Fark bu.
Vallahi o İtalyan şefin makarnası şu an restoranda sekiz yüz lira olmuş. Ketçaplı makarna candır. Konuyu dağıtma. Bak Ece, samimi olalım. İngilizcen o kadar da iyi değil. Espri yapılıyor, altyazıda gülüşmeler yazıyor, sen ondan sonra gülüyorsun. Orijinal ses savunuculuğu yapıyorsun ama çevirmene muhtaçsın. E madem çeviriye muhtaçsın, bırak kulağıma söylesinler. Niye gözümü yorayım?
Benim İngilizcem gayet yeterli. Sadece bazı slang yani sokak ağzı kelimeleri kaçırabilirim. O da çok normal. Ama mesele anlamak değil sadece. Mesele performans. Bak geçen gün o Kore dizisini izlerken ne yaptın? Dublajla açtın. Koreliler İstanbul beyefendisi gibi konuşuyordu. Tarihi dizi izliyoruz. Adam samuray kılıcı çekmiş. "Lütfen rica ederim üzerime gelmeyiniz" tonunda konuşuyor. A, komik duruma düşüyor film, ciddiyeti kalmıyor.
Ya tamam, bazıları kötü olabilir ama genelleme yapma. Hem sen Korece biliyor musun? Hayır, adam orada bağırırken küfür mü ediyor, şiir mi okuyor, nereden anlıyorsun? Belki adam çok kötü oynuyor. Belki sesi kargadan beter. Nereden biliyorsun? Dublajcı en azından o sesi düzeltiyor, karizmatik yapıyor. Ben Gandalf'ı hiç de mi Betil'in sesiyle sevdim. Orijinali duyunca bu ne ya, dedem gibi konuşuyor dedim.
Çıldıracağım. Gandalf zaten dede Can, bin yaşında büyücü. Tabii ki dede gibi konuşacak.
İstemi Betil muazzam bir ses, Allah rahmet eylesin ama karakterin orijinali neyse odur. Sen resmen gerçeği değil süslenmiş yalanı seviyorsun. Hayatında böyle senin. Her şeyin kolayı, her şeyin konforlusu. Biraz zorlanayım, biraz çaba harcayayım yok. Altyazı okumak bir çabadır, filme ortak olmaktır.
Hayat zaten zor Ece. Sabah sekiz, akşam altı çalışıyorum. Patronun dırdırı, trafiğin çilesi, marketin pahalılığı. Eve gelip koltuğa çökünce bir de film beni yormasın istiyorum. Ben o filmi kaçış için izliyorum. Üniversite tezi hazırlar gibi incelemek için değil. Sen sinemaya sanat eseri diyorsun. Ben iki saatlik kafa dağıtma diyorum. O yüzden bırak şu dublajı açayım, arkama yaslanayım. O tanıdık sesler bana her şey yolunda, evindesin desin.
Can, anlıyorum yorgunsun ama bu zihniyetle gelişemezsin. Konfor alanından çıkmazsan o kaçış dediğin şey seni uyuşturur sadece. Orijinal izlemek başka bir kültüre pencere açmaktır. Dublaj ise o pencereye perde çekip üzerine kendi manzaranı çizmektir. Ben gerçeği görmek istiyorum. Sen kendi konforlu yalanını.
Al, al, altyazılı aç. Ama yemin ediyorum film boyunca tek bir kelime konuşursan, burası ne demekti dersen ya da gözünü ovuşturup ay çok hızlı aktı okuyamadım dersen, filmi durdurur Müge Anlı'nın dünkü bölümünü açarım. Hodri meydan.
Anlaştık. Ama sen de film başladığı an o elindeki telefonu bırakacaksın. Twitter'a bakmak yok, maç sonucuna bakmak yok. Gözlerini ekrandan ayırırsan yemin ederim filmi başa sararım. Sabaha kadar o filmi bitiremeyiz, haberin olsun.
Tamam be tamam, aç hadi. Zaten karanlık sahnelerde ekrandaki yansımamızı görüp moralim bozuluyor. Bir de altyazı okuyacağız. Başlat bakalım entel dantel sanat şölenini.
Hazır ol Can. Gerçek sanat şimdi başlıyor.
İnşallah filmde çok konuşmuyorlardır.
Ya ne yaptın? Tam intro giriyordu. Atmosferi bozdun.
Atmosfermiş. Asıl atmosfer yorumlarda kopacak, haberin yok. Arkadaşlar, görüyorsunuz ne ile uğraştığımı. Şu an hepinizden elinizi vicdanınıza koymanızı istiyorum.
Vicdanlık bir durum yok güzelim. Biz halkız halk. Akşam eve gelmişiz. Yorgunuz. Gözümüzü dinlendirmek suç mu? Benim gibi düşünen, altyazı okumaktan film izleyemiyorum diyen koca yürekli insanlar ses verin. Yorumlara bir altyazı candır yazın da şu Ece Hanım yalnız olmadığını görsün.
<laughs> Yalnız mı? Can, dünya sinema tarihi benim arkamda. Siz ise sadece tembellik lobisisiniz. Arkadaşlar, eğer siz de filmi yönetmenin çektiği gibi, oyuncunun oynadığı gibi izlemek istiyorsanız orijinal ses yazın. Yazın ki kalite tesadüf değildir, görsünler.
Aman ne kalite ne kalite. Neyse bak, eğer bu videoyu beğendiyseniz o beğen butonuna bir basın. Eğer videoya beş bin like gelirse bir sonraki bölümde Ece'ye zorla Kemal Sunal filmlerini İngilizce dublajlı izleteceğim. Görsün bakalım dublajın gücünü.
Öyle bir şey asla olmayacak. Ama siz yine de kanala abone olun. Zili de açın ki Can ne zaman saçmalasa anında haberdar olun. Gelip bana destek verin. Bu arada o Kemal Sunal tehdidini de ciddiye almıyorum.
Görürüz kültür abidesi. Hadi yorumları bekliyoruz. Tarafını seç, rengini belli et. Dublaj mı, orijinal mi? Kavga aşağıda devam ediyor.
Hadi sus artık. Film başlıyor. Ve lütfen ağzını şapırdatma.
Başladık yine. Hadi iyi seyirler millet.